D I M dediğimiz şey diindometan, yani brokoli, karnabahar, turpgiller gibi aslında evde pişirdiğinizde çok da güzel kokusu olmayan fakat içeriğinde sülforafan bulunduran maddelerdir. Dolayısıyla D I M de buradan elde ediliyor. Kalsiyum deglikoronatı da bunun içerisine entegre ediyorlar. Peki ne işe yarıyor? Özellikle sülforafanlar kadın sağlığında hormonun düzgün yolda çalışmasını sağlıyor. Biliyorsunuz ki vücudumuzda östrojen farklı yollarda çalışabilir ve bu östrojen sizin bedeninize faydalı da olabilir. Östrojen vücudunuzda sizi meme kanseri veya rahim kanseri yapabilecek şekilde de çalışabilir. Dolayısıyla burada bunun düzgün yolda çalışabilmesini sağlayan ajanlardan bir tanesi de, pek çok ajan var burada. Bir tanesi de D I M kullanımı. D I M kullandığınız zaman bedeninizdeki östrojenin doğru yolda çalışması ve bedeninize faydalı olmasını sağlamış oluyoruz. Fakat menopoz sürecinde kişinin vücudunda östrojen kalmıyor. Kalmadığı için tabii ki mevcut olan aktif formdaki estradiol dediğimiz formdaki östrojen kalmıyor. Bu E üç formuna daha zayıf bir forma dönüşüyor. Zayıf formun D I M kullanımına çok ihtiyacı olmuyor ama eğer aktif formsa, özellikle östrojen baskınlığı gibi durumlar varsa, perimenopoz evresinde ise bir kişi, evet bu durumda D I M'den fayda görebiliyor kişiler ve verebiliyoruz hastalarımıza.